Şimdi zombili bir oyun var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun. Oyunu ben açıkçası çok fazla bilmiyorum. Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz e, Quant... Ya ben yapamıyorum bunu arkadaşlar. Ben bunu yapamıyorum.
Yap.
Herkese selam arkadaşlar. Bir de <clears throat> olmuyor. Detone oldum. Arkadaşlar yardımcı olur musunuz? Nasıl yapmam gerekiyor? Ben bunu yapamıyorum işte arkadaşlar. Evet, sakin, derin derin nefes alıp veriyoruz. Tamam. Herkese selam arkadaşlar. Bu, bu... <laughs> Yemin ediyorum bunu bilerek yapmıyorum. Yapamıyorum. Tamam. Ee, selam arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Karantina Zone. Umarım güzel bir oyun olur. Zombi dolu bir oyun olacak herhalde. Korku dolu bir oyun olacak. Oyun güzeldir.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü oyunumuz da ismi şöyle, izleyen herkes hoş geldiniz de.
Oyun oynamak. Heh. Heh. Herkes hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz şöyle.
Abi konuş artık.
<laughs> Yapamıyorum bütün başaramadım.
Quarantine Zone.
Evet, selam arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Quarantine Zone. Ee, <laughs> tamam, ciddiyetle haberli kestik, gülmüyoruz. Ben bunu yemin ederim yapamıyorum arkadaşlar. Umarım korku dolu bir oyun olur. İzleyen herkese teşekkür ederim.
Yok abi, ben derslerde iyiymiş ama kendi kendine yazıyor.
Çünkü çok önemli bir toplantı konuşması yapıyorum ya. Arkadaşlar oyunumuz hoşunuza giderse lütfen beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Her beğeni, her yorum bizim için çok değerlidir. Sizden o güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Ve oyun nasıl olduğu hakkında, oyunun nasıl olduğu hakkında yorum yaparsanız çok çok sevinirim.
Abi vallahi şimdi ders çalışmaya bastıkım.
Hazırsanız yapayım. Ödevlerimizi yapıyoruz. Tahtaya kalkarken ne yapıyoruz? Öğretmenim diyoruz. Parmağımızı kaldırıyoruz arkadaşlar. Ben yapmadım. Bak şimdi yayın yapıyorum.
O F F F.
Yapsaydım hiç bunlara gerek kalmayacaktı. Herkese iyi izlemeler dilerim. Sağ olun, var olun. Tamam, alkışlamanıza gerek yok. Tezahürat hiç gerek yok. Başlıyorum. Brigada Games hediyeler. Wow.
Ah, finally awake, Commander.
Sonunda uyandığınız komut, e, uyandınız komutan.
Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach.
Güneşli bir plajda tatil rüyası gördüğünüzü sandım.
Not the best fantasy these days, huh?
Bugünlerde pek de iyi hayal değil. De, değil mi? Bugünlerde pek de iyi bir hayal değil mi?
Gülümseyen surat, gülümseyen surat.
Her neyse, gerçek dünyaya hoş geldiniz.
Welcome back to reality.
Yaparsın aşkım, sen güzel konuşma yap.
E, neredeyse vardık. Ah, abla direniyor ama takviyeye ihtiyacımız var.
They've been holding out, but they need reinforcements. That means us.
Yani bizde. İhtiyaçları var yani bize.
All right, get ready. Drop in twenty.
Konuşamadım. Teşekkür ederim açıkçası.
And Commander, watch your step out there.
Pekala, hazır olun. yirmi saniye içinde iniş yapacaksınız.
It's not just the dead you gotta worry about.
Burada komutan, orada adımlarınıza dikkat edin. Endişelenmeniz gereken sadece ölüler değil. Yaşayanlardan da endişelenin. Yani demek ki sadece ölülerden değilmişiz. Arkadaşlar şimdi ben bir e,
All aware of the situation. The city is overrun by a zombie virus.
kaptan, hepiniz durumdan haberdarsınız. Şehir zombi virüs tarafından istila edildi.
Zombie.
Herkes zombiye dönüşmemiş olsa da onları kurtarmaya çalışmalıyız.
We need to try to save them.
Heh. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Tahliye için hazır. Tahliye noktasına, oha, buna speed mi açmışız? Ne taraftan gidebiliriz? Exit. Kapılar bizi görünce açılır. Bu en azından güzel bir şey. Oha, bu niye bu kadar hızlı ya? Bu ne?
Approach him and take Close look. Of course there are.
X.
Just look at how red his head is.
Abi şimdi gidip geleceğim.
You absolutely must record this symptom on the symptom map.
E, tamam abi. Bakıyoruz görünüm. Boğazında biraz sıkıntı var gibi. Bunları tahliye edeceğiz herhalde. Tabii yani biraz pub eskiden oynuyordum abi.
Top oynuyor mu abi?
Bir tık E diye. Arkadaşlar bir tık sıkıntı gördüm ben bunda. Hani kollar mollar bitmiş durumda. Bir köpek ısırdı beni, zombi değil. Emin miyiz? Bakalım. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, köpek ısırdı diyor da el kitabı diyor. Biz burada göz sargılı, cilt bilmem tuvalet kağıdı falan. Tavsiye.
You guys seem nervous. Is everything okay?
Her şey ondan. Bunu çöpe at. Kalk. Bakalım ne yapıyor?
All right. That's it for today. Hit the bunks.
O asker peşine gitti, onu sevmeye gitti herhalde.
Got another long day.
Ne diyor? Kontrol noktası temiz, bugün için başka bir şey yok. Bitti mi hepsi? Yatalım uyuyalım biraz. Oha yok, Allah'tan şey gözükmüyor. Çıplak gösteriyor arkadaşlar bu. Yani arkadaşlar yazık günahtır ya bu temiz.
Abi geldim.
Hoş geldin abi. Bu tavsiye edelim bunu. Gönderelim. Tasfiye.
What's happening?
Hadi bak bugün iyi günümdeyim. Tasfiye ettim seni.
Abi.
Nasıl emin olabiliriz?
Ağız kanamasında sıkıntı var diye mi geçiyordu ya?
Oha abi bu bir şey, yayındayız bu arada. Bir sıkıntı olmaz değil mi?
Abi çek vur bunları işine karışmasınlar.
Yok estağfurullah abim de. Aa bak şurada bak bak bir yumruk var. Korktum bir anda, bak yayındayız. Ha iyi. Okey. Yok şu göbeğinlerden bir şey ısırmış seni. Arkanda zaten harita gibi iz var. Seni hak ettiğin yere yani cehenneme göndermek istiyorum. Arkadaşlar bu şeyleri çok rahat süremiyorum, idare edin.
Abi bu depoda çalışmadığın kalmıştı.
Vallahi depocu olduk, tuvalet temizleyicisi olduk, olmadığımız şey kalmadı. Ha.
Supplies need to go to the dining hall.
He.
And the fuel to the generator.
Biz koskoca karantinacıyız. Bize yaptırdıkları işe bakın arkadaşlar. Şimdi bunları bir de buraya mı? Hop hop. Şu an drone'dayız. Aa. Canınız cehenneme zombiler. En sevdiğin şey arkadaşlar, şuna bakın. Mermi bitti.
Yeni gelen herkes YouTube kanalımız Sifteri Tekin'e abone olur musunuz?
Kıyamam abi. Mermi bitiyor. Arkadaşlar mermilerimiz bitiyor. Bu, bu köyün bir tek askeri ben miyim? Başka yok mu?
Hepiniz ölüm. Ne zevkli oluyor ama ya. Gelin bakalım baş belası. Homo sapienler. Zafer diyor. Tabii ki biz bu iş mektebinde okumuşuz. Arkadaşlar bu homo sapienlerin işini bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Kıyamam abi. Teşekkür. Bu bitmiş hastanın nefes alıp vermesini dinlemek, analiz etmek. Teleskopa bakalım. Öksür bakayım. Öksür. Bunun da ciğerler bitmiş. Isırma falan var mı? Şöyle çok dikkatli bir şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Gel nereye? Gel gel. Gel buraya gel. Öksürüyorsun sen.
Hours. That's why I'm burning up.
Sen yüksek çıktın, sen direkt.
Yeni gelen herkes hoş geldiniz.
Kim o?
Am I in trouble?
Acaba bu silah vermiyor mu bize?
I thought I was safe.
Asker sen de onu takip et. Orada git işini bitir. Ben arabaları patlatacağız. Oha oha. Adamlar şunlara bakın. Uzak durun zombiler. Kaç tane var bu şeylerden ya?
Ya be anama sövüyorlar, ne yapam yani, en hassas yerim kodum yumruğu yüzüne hoca geldi direkt tuttu beni.
Ya abi böyle dengesizler var mutlaka ama sabretmek lazım. Gerçekten zor. Bunun araba arızalandı. Ya tam yerine arızalandı sende var ya, normal.
Yakamdan müdüre götürdüm.
But it's very expensive, and there aren't many.
Gel sıradaki. Şırınga.
So use it wisely. Now start the inspection.
Sıradaki. Abi, bir köpek ısırdı beni, zombi değil.
Bitten by a dog. Not... Not a zombie.
The subject is infected and must be eliminated.
I'm sorry. Hiç inandırıcı gelmedi bana.
Next survivor.
Sıradaki. Nereye bir dakika, nereye? Gel gel. Gel buraya. Gel gel. Hı? Lütfen, zaten çok şey kaybettim. Geri dönmeme izin ver. Çok şey kaybettiyse sen niye kaybolmadın? Şimdi sırada senin kaybolma zamanı geldi.
Değil mi? Yanlış mı arkadaşlar? O kadar şey kaybediyorsun. Sen niye yaşıyorsun? Sıradaki. Next.
I don't want to cause any trouble. Just let me through.
Ee, sorun çıkarmak istemem. Eğer temizsen lütfen geçmek istiyorum.
Doğrusun aşkım.
Hmm, temizsen. O gözlerin haline böyle kıyamam sanki. Temizsen diyorsun. O gözlerin haline bir de öksürüyorsun sen. Gerçekten sana bir iyilik yapmamı ister misin? Hı? Şapkanı çıkar bakayım, gel gel. Hı? Adam ol. Daha iyi bir dünyaya gittin zaten. Sıradaki.
Abi şu yayıncı şey yapan abiye yayını yirmi kez paylaştım.
Next. <laughs> Ya o bitmiş ama o kayıp piyasada yok.
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
Is this really necessary?
Bu gerçekten gerekli mi? Konuşma. Konuşma. Ve bana işimi öğretiyorsun. Sıradaki.
Take me away.
Ya.
My kids.
Sen ne? Çocukların dün gece sadece onlara katılmak istiyorum.
I just...
Çocuklarına mı? Bir dakika, sen o kötü babalardan mısın? Hı? Niye çocuklarını yalnız bırakıyorsun ha? Hı? Yok. Sıradaki.
Benim için sık kafasını onun.
Sıkarım, hiç affetmem abi.
This is bullshit. I'm cleaner than half of the people you let
Bu saçmalık, benden daha kötü durumda olanları bile geçirdiniz. Onları geçirdik ama şimdi <laughs> sana geçireceğiz. Sen onlara kadar şanslı olmayacaksın ahbap.
Sık abi bunu da.
Ha, buna niye sık? Buna da sıkalım abi. Asker. Ha. Gel enjekte yapsan. Gel gel, bir şey yapmayacağım. Korkma, tamam mı bak.
Abi silahı heldem çıkacağım dedin, bu nasıl silah mis mübarek.
Değil mi? Gel bak, bir şey yapmayacağım.
It's just allergies.
Korkmayın.
I've had them since I was a kid.
Sadece bir bak, hiç canı yanmayacak. Sadece alerjim var çocuklarımdan. Hmm, bu çocuklarım var deyince arkadaşlar ben de bir merhamet ettim. Al sana şu iğne yapayım.
The subject is not infected.
Hadi gel. Hadi şimdi sana merhametim tuttu. Bunu direkt gönderiyorum arkadaşlar.
I won't let you down. I promise.
Hayal kırıklığına uğratmayacağım. Artık çocuklarına kavuşabilirsin.
Next.
Next.
Abi sık bir dakine benim için.
I bit my lip, that's all.
Sıkma.
Look, it's not serious.
Sadece dudağımı ısırdım. Bak görüyor musun? Bakayım. Niye sen vampir misin? Hı? Gel gel bakayım gel. Gel gel. Sen direkt o geliş hiç hoşuma gitmedi.
I bit my lip. That's it. Look. See?
Sadece dudağımı ısırdım. Bak, tamam hadi göndereyim seni hadi. Hadi evine git, çocuklarına gidebilirsin, kavuşabilirsin.
Oh God. I made it.
Tanrım başardım. Neyi başaramadı başardın? Ha? Neyi neyi öyle kolay mıydı buradan çıkmak?
Next survivor.
Sıradaki.
Beni kontrol etmene gerek yok diye gözlerime bak anlarsın. Bakayım gözlerine. Abi bir dakika, gözlerine bakacağım. Sen ne varmış o götlerine, gözlerine. Ya şu bir de diyor ki bende bir şey yok. Gözlerine, sen zaten gözlerine bakmasaydım hiç belki de gönderecektim sana. Üzgünüm, bu şekilde eve gidemezsin. Tamam, bunu da hak ettiği yere gönderdik, yani cehenneme. Sıradaki. Next. Hmm. Lütfen bir şey bulursan bile söyleme, geri dönemem. Hmm. Tamam, oradan bir yüz dolar çıkar bakayım. yüz dolara çözülemeyecek hiç problem yoktur. Çıkarmıyor musun? Hı? Şu gözlüklere bakayım. Hmm.
Abi oyun değişecen mi?
Hadi değişeceğiz abi. Al, şunun işini bitirelim. Sıradaki. Sen ne biçim geliyorsun öyle? He?
You can trust me.
Bana güvenebilirsin, sağlıklıyım.
I'm healthy.
Ne yapalım arkadaşlar? Temizlemesi gerekiyor. Ya da gönderelim ya. Yazık, günahtır, evine gitsin. Hadi evine gidebilirsin. Sonunda güvendeyim.
Abi onu geçirme.
Sonunda güvendeyim de. Gerçekten o, bir dakika biraz sevinsin, mutlu olsun. Güvenlik mi? Burada benim
Abi bunu at ucuruma.
değil mi? Burada ben istediğim kadar güvendesin. Ah! Oha! Bunun başına geleme.
Vur o kadını aşkım.
Vurdum bir tane. Burada benim istediğim kadar güvendesin.